Ah, sen açtın mı videoyu anneciğim? Ay bak bak, eliyle videoyu açma ve kapatıyor, görüyor musun? Sen nereden biliyorsun anneciğim oradan açıldığını? Ha?
Yani bana YouTuber, ben bilirim.
Aa, sen nereden biliyorsun orayı açma kapama yeri olduğunu? Ha? Aa, çekiyor ha Cano. Sen video mu çekiyorsun anneciğim? Sen küçük bir YouTuber mı olacaksın? Ne yapıyorsun anneciğim? <laughs> He. He. Şöyle kaldı.
Gel oğlum, hadi gidelim gel. Topunu at içine sen.
Hadi gidiyoruz anneciğim. Baksana çekiyor Cano.
Gel.
Anneciğim helak ettin helak.
Gel.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Kerem Paşa'ya şöyle bir tane koli sipariş vermiştim Sleepy'den. Onu açalım. Sonra Tefal el ütüm var. Onun bir tanıtımını yapalım sizle beraber. Ben hemen şimdi Kerem Paşa'nın kargosunu açıyorum. Daha bu sabah geldi. Bakalım. Aslında aldığım şeyleri biliyorum. Bakalım istediğim gibi mi gelmiş? Bir bakalım sizlerle beraber. Hem de neler almışım. Ben mayo bez almıştım arkadaşlar. Oo, bayağı da sağlam paketlemişler biliyor musunuz? Bayağı sağlam hem de. Şöyle el broşürlerinden koymuşlar arkadaşlar. Anam açamıyorum, o kadar sert ki. Ay inanmıyorum. Kutunun içinde bir kutu daha. Arkadaşlar açtım sandım, kutunun içinde bir kutu daha çıktı. Anam bu nasıl bir paketleme? <laughs> Neyse güzel paketlemişler. Haydi bakalım şimdi bunu da çıkartmaya çalışayım ben. Evet arkadaşlar, Kerem'e böyle mayo bez aldım. Birini 4-5 aldım şunu. Şöyle 4-5 numara aldım. Bu 7-18 kilo aralığında. Bu da 5-6 numara olanını aldım. Bu da 11-25 kilo aralığında. Bunu seneye kullanır diye düşündüm. Bunu da bu sene yeter diye bize düşündüm. Çünkü içinde 17 tane var. 17 kez falan denize gideceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Hadi diyelim ki 10 defa gittik. 7 bez de öyle yedek olarak kalsın diye düşündüm. Bunu arkadaşlar böyle iki tane almamın sebebi bir alana ikincisi 1 liraydı. O yüzden iki tane aldım. Bir de seneye düşünerekten aldım. Allah nasip ederse kullanırız inşallah. Şöyle bir de arkadaşlar bizim genelde kullandığımız hep ıslak mendil var. Bu şekilde 12 tane 90'lı bu şekilde ıslak mendil siparişi verdim. O da burada. Hatta göstereyim size. Arkadaşlar bu şekilde Sleepy'nin ıslak mendilinden sipariş verdim. 90'lı 12 tane var burada. Bunlar daha uyguna geliyor arkadaşlar. Normalde markette 6 liraya falan gelirken 5.90 falan fiyatı. Ki bunu toptan satış yerinde ben sordum fiyatını. O şekildeydi. Belki de marketlerde, normal marketlerde falan daha pahalıdır diye düşünüyorum. Ama ben bunların tanesini Trendyol'dan 5 liraya aldım. Daha hesaplıya geldiği için bu şekilde ben toplu sipariş veriyorum.
Ya normal biz de kullanıyoruz bazen. Hani o şekilde yani, o yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi sıra el ütüsüne geçelim. Bu şekilde Tefal'in el ütüsünü almıştım. Daha hiç denemedim. Sizinle beraber açmak istedim. Sizinle beraber bakmak istedim. Açıkçası ben de şu an sizle beraber açıp bakıyoruz. Şu şekilde broşürleri falan çıkıyor. Şöyle bir tane arkadaşlar çantası var. İçine koyup şöyle ağzını çekmeli bir şekilde. Şöyle bir tane fırçası var arkadaşlar. Şu fırçayı çıkartalım. Şu şekilde. Şurada el ütümüz. Evet arkadaşlar, bu şekilde başı bükülüyor bunun. Bu şekilde sabitliyoruz. Şöyle fiş aparatı. Bakalım şu altını nasıl açacağız acaba? Ha, bu şekilde böyle buraya su dolduracağız galiba. Şuradan şöyle suyunu doldurayım arkadaşlar. Çekyatın üstünde koymayayım da çekyatım ıslanmasın. Şöyle koyalım birazcık. Bence yeterli gibi. Haznesi de çok o kadar büyük bir şey değil ama idare ediyor falan demişlerdi. Şimdi bunu ben takayım bakayım. Nasılmış arkadaşlar? Ben bir kılavuzunu okuyup geliyorum. Sonra da beraber bir kıyafetimizi ütüleyelim. Bakalım performansı nasılmış. Arkadaşlar ben şimdi başlattım. Şu şekilde şurada başlatma düğmesi vardı. Ona tıkla şey yaptım, bastım. Fişini taktım. Vallahi buhar yerine basıyorum. Tıkı tıkı tık bir ses geliyor. Bakın. Duyuyor musunuz? Olmadığının göstergesi mi acaba? Bilmiyorum ki. Bakayım. Açıkçası çok da ısınmamış. Ay şu an var o kadar çok korkuyorum ki. Bakın şöyle çevireyim size. Şu kısım fazla ısınmamış arkadaşlar. Yani elleyebiliyorum. Bir denesem mi acaba? Ama buhar da üflemiyor. Allah Allah. Bu işin kapanması mı lazım acaba? Hayır, böyle de hiç olmuyor. Acaba birazcık daha mı ısınmasını bekleyeceğim? Bekleyelim bakalım. Açıkçası böyle yeni şeyler denemekten de hiç sevmem, biliyor musunuz arkadaşlar? Çok riskli bir durum ya. Acaba şu şey, plastik şey çıkartsam mı? Ay çok kararsız kaldım ha. Neyse ben şunu bir çıkartayım da erir merir bir şey olur. Ama niye buhar üflemiyor?
Suyu çok mu koydum diyeceğim. Hayır arkadaşlar, su daha burada. Yani şurada bir yerde su. Yarısında yani. Ama bayağı ısındı. Ben bir deneyeyim ya. Şöyle kırışık. Şöyle size yaklaştırayım hatta arkadaşlar. Şunu da çekeyim önünüzden. Şu şeyi de çekeyim. Şu şekilde arkadaşlar koymuştum. Ha. Ya ama ısı vermiyorsun ki. Anlamadım. Ben bir yerde bir hata yapıyorum ama nerede arkadaşlar bilmiyorum. Buhar çıkartmıyor, anlamadım yani. Arkadaşlar ben bunun kılavuzunu bir okuyup geliyorum ya. Arkadaşlar deniyoruz şimdi. Buhar çıkmaya başladı. Bak buhar salıyor, gördün mü? Ben becerememiştim, olmamıştı. Oo, kırışıklığı baya baya açıyor. Açtı değil mi?
Evet, çok güzel. Tefal'in bu ürünün bu kadar iyi çıkacağını tahmin etmiyordum ben de.
Değil mi?
Güzel oldu.
Bakın arkadaşlar, aradaki farkı göstereyim. Normalde bu şekilde kırışıktı. Şimdi bakın dümdüz oldu ya. Bakın kırışıktı. Dümdüz oldu. Wow, beğendim bu ürünü. Cana, ürünün markası ne? Komple söyleyelim. Dur. Dur sabitlesin, bekle.
Tefal. Tamam.
Heh.
Tefal Access Steam Pocket.
Pok. Heh. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ürün de böyle. Gayet güzel. Kaç watt'tı bu ya?
1300 watt.
1300 watt'lık arkadaşlar. Philips'le birebir aynı ama bunun fiyatı 300 küsürlerdeydi. Philips'inki 600'lerde bir şeydi. O yüzden bence tercihim bu oldu ve de çok güzel, memnun kaldım. Çok da güzel açtı. <laughs> Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak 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 bak, dumanı görüyor musunuz? Nasıl buhar üflüyor. Evet, bayağı belli. Tamam canım.
Tamamdır.
Bakın gördünüz mü? Aldı götürdü. <laughs> Ütülediğim boşa gitti arkadaşlar. Ütülenen şey boşa gitti bakın. <laughs> Hoşça kalın. Sen de yap anneciğim. Evet. Hoşça kalın. Sen de anneciğim. Evet.